İstanbul'da eğlence fuarı kapılarını açtı. Peki ne anlamalı eğlence fuarı deyince? E madem öyle gidelim o fuara. Fatma Nur Hacıoğlu karşımızda.
Biz şu anda İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Bu noktada dokuzuncu Uluslararası Eğlence Etkinlik Park Rekreasyon ATRAX yirmi iki bugün itibarıyla başladı. Bulunduğumuz nokta sanal gerçeklik alanı ve bu noktada insanlar V R gözlükleriyle sanal gerçeklik deneyimini yaşıyor diyebiliriz. Araba yarışları oynuyorlar. Aynı zamanda ben alan sorumlusuna da sormak istiyorum. Ziyaretçileri burada ne bekliyor olacak?
Merhabalar, öncelikle Omega Entertainment standına hoş geldiniz demek istiyorum. üç ve beş Şubat arasında ATRAX fuarında olacağız. Burada şu anda biz beş tane ürünümüzle birlikte yer alıyoruz. F bir Full Body V R, V R S, E-Racing Container, Cinecoaster ve Heliride ürünümüzle standta bulunuyoruz.
Yanımızda da bir araç bulunuyor. Burada da simülasyonu yaşıyorlar.
Evet, e, gerçek birebir simülasyonu yaşayabileceğiniz, e, gerçekliği deneyimleyebileceğiniz bir e, cihazımız V R S, Full Body cihazımız. E, herkesi buraya bekliyoruz. Gerçekten e, V R ve simülasyon seven, yarış seven herkesi standımıza bekliyoruz.
Peki fuar ne zamana kadar sürecek?
E, beş Şubat'a kadar burada olacağız. Cumartesi gününe kadar. Bugün başladı, Perşembe günü. E, üç Şubat Perşembe günü başlıyor. beş Şubat Cumartesi günü fuar sona eriyor. Ee, biz de fuarda yerimizi aldık. Herkesi bekliyoruz Omega Entertainment olarak. Ben de e, firmanın kurumsal iletişim sorumlusuyum. İsmim Mihrap Genç. E, bizler de burada olacağız. E, gelen ziyaretçilerimizi biz de e, burada yani hem e, cihazları denerken e, birlikte deneyimleyip e, fikir sahibi olacağız. Hem de firmamız hakkında da aynı zamanda e, fikir sahibi olmuş olacaklar.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben aynı zamanda simülasyonu yaşayan gence sormak istiyorum. Nasıl bir deneyimdi sizin için?
Ee, bence araba hareketleri, araba kullandığım için de e, daha iyi hissedebiliyorum ama araba hareketleri gayet gerçekçiydi. Yani sadece kaza yaparken veya bir şeylerden geçerken değil, dönüşlerde de beni çekiyor. Ee, onları gerçekten hissettim.
Peki eğlenceli miydi sizin için?
Tabii sanal gerçeklikte böyle kayboldum. Ee, yarışın içine girmiştim. Gayet güzeldi, beğendim.
Peki çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi biz şu anda İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz ve bu noktada da ziyaretçiler sanal gerçeklik deneyimini yaşıyor diyebiliriz. Ve buradan sözü tekrar size bırakalım.